Önerge üzerinde teklif sahibi olarak Çorum Milletvekili Mehmet Tahtasız. Buyurun Sayın Tahtasız.
Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, iktidarın hak hukuk tanımayan ve anayasaya uymayan uygulamaları nedeniyle toplumun her kesimi gibi emeklilerimiz de mağdur. İnsanlar yeter artık bıktık diyor ve geçim sıkıntısından dolayı maalesef intihar ediyorlar. Rakamlarla oynamayı adet haline getiren TÜİK bile iki bin on yedi yılından sonra artan intiharları gizleyemedi. Son beş yılda intihar edenlerin sayısı yirmi bini geçti. Ben ekonomistim diyen tek adamın yönettiği ve yatacağız kalkacağız hop dolar artacak diyen damadın ve gözünden ışıltılar saçan bakanın iyice dibe çektiği ekonominin ağır faturasını maalesef esnafımız, çiftçimiz, işçimiz, evine ekmek götüremeyen vatandaşlarımızın intiharlarıyla sonuçlandı. Emekli açlık sınırının altında ezilirken bakanlar on on beş milyonluk makam araçlarıyla caka satıyor. Sarayda bir saatte seksen bir asgari ücrete eşdeğer bir milyon üç yüz yetmiş yedi bin liralık harcama yapılıyor. Asgari ücret yılbaşında on yedi bin lira olarak açıklandı. altı ayda yüzde yirmi beş eridi. En düşük emekli maaşının alım gücü kalmadı. Tayyip'i üz-, üzmeyen istatistik kurumu gelen talimatla emekliye, asgari ücretliye zam yapmamak için kırk takla atıyor. Benzin, mazot zamlarını Temmuz ayına erteliyor. Bakır borudan, pimpon topundan enflasyon hesaplıyor. Gıda ürünlerinden hesaplama yapmıyor. Emekliye, asgari ücretliye Ali Cengiz oyunları oynamaktan vazgeçin. Temmuz ayında asgari ücretliye, emekliye ve diğer çalışanlara gerçek enflasyon oranında zam yapın. Kasada para yok bahanesine sığınmayın. Para yoksa sarayın ve bürokrasinin harcamalarını kısmanız, itibardan biraz tasarruf etmeniz yeterli. yirmi iki yıllık yanlış ekonomi politikası sonucu ortaya bir enkaz çıktı. Bir ay önce sözde tasarruf tedbirleri açıklandı. Temsil ve tanıtma giderleri bir ay öncesine göre üç yüz elli milyon T L artmış. Haberleşme giderleri bir ayda yüz elli milyon T L artmış. İkisinin toplamı beş yüz milyon. Yani yüz milyar tasarruf edeceğiz diyenler yarım milyardan fazla israf etmişlerdir. iki bin yirmi üç yılının Mayıs ayına göre taşıt kiralama giderleri yüzde yetmiş dokuz artmış, bina kiralama giderleri yüzde yüz elli yedi artmış, örtülü ödenek harcamaları yüzde dört yüz altmış artmış. Geçen yıl Merkez Bankası sekiz yüz milyar T L zarar etti. Yapılacak tasarrufun tam sekiz katı. Kur korumalı mevduata bir nokta iki trilyon verildi, tasarrufun on iki katı. Kamu özel işletmelerine üç yılda altı yüz yetmiş beş milyar ödenecek tasarrufun altı katı, bütçeden bu yıl sadece faize bir nokta üç trilyon ödenecek öngörülen tasarrufun on üç katı.
Dolayısıyla yine israf, yine masraf, yoksullaşan yine vatandaş, zenginleşen yine yandaş. Emeklinin, asgari ücretlinin, çiftçinin feryadına kulak verin. Halkımızı ve emekliyi biraz olsun düşünüyorsanız bizim emeklimiz için uzattığımız bu eli lütfen tutun. Getirmiş olduğumuz kanun teklifine elinizi vicdanınıza koyarak evet deyin. Ya da öneriyi siz getirin, biz bu öneriye evet demeye hazırız. Fitreye, zekata muhtaç ettiğiniz on altı milyon emeklimiz sizlerden bunu rica ediyor. Saygıdeğer milletvekilleri, anayasanın altmış birinci maddesi yaşlılar devletçe korunur diyor. Anayasayı delik deşik eden iktidar bunu da maalesef yapmıyor. Sizin sayenizde Türkiye'de hayat on bin liraya bir akşam yemeği yiyenlerle on bin liraya bir ay geçinenler arasında yaşanıyor maalesef. Geçinemeyen emekliler çalışmak zorunda kaldığı için gençlerimiz iş bulamıyor. A K P iktidara geldiğinde en düşük emekli maaşı ile sekiz çeyrek altın alınıyorken bu ay verilen emekli maaşı ile yalnızca iki buçuk çeyrek altın anca alındı. Gelinen noktada emeklinin cebindeki beş buçuk çeyrek altını, yani sizin A K P iktidarının gulyabanisi çaldı. A K P iktidara geldiğinde emekli bir buçuk asgari ücrete yakın maaş alıyordu. Siz sistemi bozmasaydınız. Emekliyi ezdirmeyeceğiz diyen iktidar yirmi yılın sonunda yirmi altı bin lira alması gereken emekliyi on bin liraya mahkum etti. Gelinen noktada emeklinin cebindeki on altı bin lirayı A K P iktidarı çaldı. yirmi iki yıllık zam ve zulüm iktidarını özetlersek, düşük emekli maaşının da asgari ücrete zam yapılmamasının da çiftçinin, esnafın perişanlığının da tek sorumlusu vardır. Onun adı Recep Tayyip Erdoğan, tek adam rejimidir. Ekonominin içinden geçen, vatandaşı silindir gibi ezen, emekliyi ucuz et, ucuz ekmek kuyruğunda mahkum eden emeklinin ahı şahı indirir. Ey iktidar mensupları, iktidar olmanın sorumluluğunu biraz olsun hissediyorsanız gelin en düşük emekli maaşını asgari ücret seviyesine getirelim. Asgari ücreti de açlık sınırının üzerinde yapalım. Emekli maaşları arasındaki intibakı sağlayalım. Tüm emeklilere sözümüz halkın iktidarında. Herkesin yüzü gülecek, halkımız insanca bir yaşam sürecek. Siz A K P iktidarı olarak eğer bu ülkeyi uçuruma sürüklemeseydiniz bugün emeklimiz bayram edecek. Kurban Bayramı'nda da çocuklarına, torunlarına en azından bir cep harçlığı verecekti ama sizin sayenizde maalesef bayram da yapamadı. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.